Merhaba arkadaşlar, bugün bu kızı yapacağız. Şimdi ilk önce ten rengini seçecekmişiz. Ben siyah seçeceğim. Şu ton. Ben bu tonlarda insanların çok güzel olduğunu düşünüyorum. Saça geçtik. Kel yapmayacağım. Bunları istemiyorum. Bundan önceki güzel. Bunun şimdi elbisemizi seçelim. Hmm. Az önce bir tane bir şey vardı. Bu güzel bence. Dur başkalarını da bakayım. Bu güzel. İlerleyelim. Ayakkabı değil, pijama. Hmm. Bence bu çok güzel oldu. Şimdi ayakkabı. Bence şu olsun. Bu. Şimdi gözlüğü seçelim. Bu ya da vazgeçtim. Bu çok güzel. Siz de beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.